bin dokuz yüz yetmiş model bir Toros. Hayal edin, gözünüzde canlandırın. İstanbul'da fren yapıyor, Tekirdağ'da anca durabiliyor. Öyle bir araç. Arabada hiçbir şey yok. Bir tarafta da L iki yüz var. Benim altında gördüğünüz gibi. Ee, A B S, E S R, bugün günümüz otomobillerinin orta segmentinde hangi güvenlik özellikleri varsa fazlasıyla bu araçlarda var. Hatta daha fazlası da var. Paketine göre değişiyor. Bu araçların hız limitleri nelerdir? Maksimum ulaşabileceği hız limiti kaç kilometre? Evet. Konumuza gelelim. Herkese selamünaleyküm. Pick-up'lar gerçekten, ee, anlatıldığı gibi M T V'si, işte yıllık muayenesi, osu busu, bakım masrafları, insanı üzen tek konu bence hız limiti. Gerçekten, ee, yani düşünün, yolda gidiyorsunuz, yolcu otobüsü var, otobüsü geçebiliyor musunuz? Hayır, mümkün değil. Otobüsün, yolcu otobüslerinin hız limitleri pick-up'lardan daha üstün, daha yüksek. Gelelim, e, hız limitlerine. Şimdi en büyük problem bir kere, e, sanıldığı gibi işte, e, otobanda diyelim yüz yirmi yazıyor, on kilometre altı işte ticari araçlar, kamyonetler. Hayır, kesinlikle böyle değil. Bir pick-up'ın, e, ulaşabileceği kanunlar çerçevesinde Türkiye'deki en yüksek hız limiti kaç kilometre dersiniz? Gelelim en büyük sıkıntıya, tehlikeye, yolda işte yani neredeyse kavga çıkartacak problemi. Çoğu yerde hız limiti görürsünüz. Maalesef, e, otomobiller için yetmiş kilometre, diğer kamyon, kamyonet, otobüsler için elli kilometre. Yol tek şeritli veya iki şeritli. Adam arkanızda otomobil, sizin nereden bilsin, belki hayatında hiç, e, pikap kullanmadı. Selektör yapıyor. Ge-, selektör yapıyor. Gerçi biz görüyor muyuz? Zaten gözükmüyor. Korna çalıyor, kızıyor, öfkeleniyor, bazen bağırıyor. Neden? Adamın hız limiti ya yetmiş ya seksen, sizin elli kilometre. Yani adam bir bakıyor arabaya, e, çoğu insan jip zannediyor. Ne oluyor? Öfkeleniyor. Diyor ki niye hız yapmıyor? Niye hız yapmıyor? Niye hız yapmıyor? En büyük problem bu. E, bazen de ne oluyor? elli kilometre yazıyor. E, bazı damperli kamyonlar nerede radar olduğunu, şey olduğunu muhtemelen biliyorlar. Çünkü arkadan yaklaşıyor. E, elli kilometre en büyük problem ne? Siz elli kilometre hız limiti olan bir yerde otomobil gibi seksenle giderseniz hız limitini yüzde elli aşmaktan dolayı gerçekten M T V'yi aratmayacak bir ceza ile karşılaşabilirsiniz.
Bu büyük bir problem. Yani e, yetmiş seksen kilometre nerede, elli kilometre nerede? E, buradan uzun yola gidiyorsunuz. Sakın ola uzun yolda yeni tanıştığınız birini ya da işte e, yani sizi anlamayacak, hız limitlerini bilmeyen birini kesinlikle uzun yolda almayın. Hatta mümkünse uzun yola, hele ki Karadeniz'e, İstanbul'dan Rize'ye, Trabzon'a kesinlikle pikap tercih etmeyin. Edecekseniz de e, yanınıza çadır veya işte otel rezervasyonları. Çünkü e, İstanbul'dan bugün Rize'ye hız limitlerine uymaya kalkarsanız e, yolda yorulacağınızı da, yani bir iki saat mola vereceğinizi falan filan da varsayarsak yirmi dört saatten aşağı gitmeniz mümkün değil. Böyle olunca ne oluyor? Pikaplar gerçekten az yakıyor. En son Karadeniz turunda bir depoyla bin kilometre yaptım. İnsanlar inanmıyor. E inanmazlar çünkü gaza basmıyoruz ki. Gaza basmadan araba kendi kendine gidiyor. Gerçekten bu donanıma sahip bir aracın hız limitinin yolcu, yolcu otobüslerinden daha düşük olması pek akla mantığa uyan bir şey değil. Pikap almamanız için bir sürü neden e, içeren videolar YouTube'da izlemişsinizdir. Bence bunların hiçbiri problem değil. Her sene muayene bir şekilde yapılabilir. M T V her arabaya ödeniyor. E, Jeep'ten de düşük yani böyle bir e, keyifli bir araç için M T V de ödenebilir. E, yıllık bakım maliyetlerine gelince gerçekten binek arayla, binek araçlarla, binek otomobillerle aralarında büyük bir fark yok. Hatta kafa kafaya da diyebilirim. Segmente bağlı, hatta bazılarından da daha ucuz. E, düşünün böyle bir araç iki nokta beş litre ortalama e, motor hacmine sahip bir araç ortalama sekiz nokta iki litre yağ tüketirken e, binek araçlar üç buçuk dört litre, üç litre motor hacmine göre yağ tüketiyorlar. Aralarında da e, yani yüz iki yüz lira, yüzde beş, yüzde on fark oluyor olmuyor. Hatta bazen bazı araçlara göre daha ucuz oluyor.